Tüketilen, yenen her üç ekmekten bir tanesi ithal buğdayla yapılıyor. Ekmeği dolarla yiyoruz kardeşim. Ekmeği toparlanır, toparlanır ve toparlayacak insanlar da var. İşte onlardan biri benim zaten. Bu devleti biz kurduk diyen Cumhuriyet Halk Partisi laiklikten feragat mı etti?
Şimdi çok ilgi çekici bir şey var aslında. Siz mesela, eee, Genç Parti olarak ilk, eee, şeye başladığınızda, ko konuşmalarınıza, eee, propagandaya başladığınızda mazot bir lira olacak demeniz çok ilgi çekmişti. Hâlâ da hatta <chuckles> zam geldikçe size atıfta bulunuyorlar, eee, şey yapıyorlar, eee, de espri niteliğinde de şeyler söylüyorlar ama bugün de beklenti mesela yine zam geleceği yönünde. Artık ben notumu aldım ama notumu bile bulamıyorum. Eee, akşam benzine hem mazota hem benzine. Eee, nereye gittiğini kimse bilmiyor. Yani bugün olsaydı mazot ne kadar olacak derdiniz?
Şimdi bakın, ben mazot bir buçuk lira idi, ben bir lira olacak dediğimde bu iki bin yedi senesindeydi.
Hı hı.
Benim bu lafım o zamanın mevcut medya patronları tarafından çarpıtıldı, alay konusu edildi. Okey.
<clears throat>
Ama bedelini Türkiye ödedi. Çünkü o gün bir buçuk liranın üzerinde, bir liranın üzerindeki bir maliyet Ö T V'den ve K D V'den oluşuyordu. Ben mazot bir lira olacak derken çiftçiye bir lira olacak diyordum. Ve bu tarımı desteklemek amaçlıydı. Bu tarımı desteklemek amaçlıydı. Şimdi aradan on beş yıl geçti. Aradan on beş yıl geçti. Gelinen noktaya bakın ki, şimdi ben size bir şey söyleyeceğim, şaşıracaksınız. Türk, biliyor musunuz ki siz Türkiye'de tüketilen, yenen her üç ekmekten bir tanesi ithal buğdayla yapılıyor.
Wow.
Her üç ekmekten bir tanesi. Çünkü Türkiye'nin buğday tüketiminin yüzde otuzu ithal. Eğer mazot o gün bir lira olsaydı siz bugün hala ekmeği yerli buğdayla yiyor olacaktınız. Şimdi geçenlerde hatırlarsınız, bir, e, geçenlerde dediğim bundan herhalde bir iki sene evvel falandı. Bu bizim meşhur ba-, damat bakan çıktı, e, bir televizyon programında sizin dolarla işiniz mi var dedi. Dolarla işiniz mi var dedi.
Hiç yok.
Çok şeyler söyledi ama ben şimdi ekmeği dolarla yiyoruz kardeşim. Ekmeği. Şimdi mazot bir lira olsaydı o zamanlar bugün Türkiye'nin buğday üretimi çok daha fazla olacaktı. Türkiye, e, bakayım buradaki rakamlarda sadece geçen sene iki nokta altı milyar dolar buğday ithalatına para verdi.
Wow.
altı milyar dolar. Sadece buğday için. Ha? Şimdi bunlar olmayacaktı.
Peki buradan dönüş var mı sizce? Yani çok ciddi bir ithalat var artık. Yani tar zaten yerli tarım diye bir şey kalmadı herhâlde.
Kalmadı.
Neredeyse kalmadı diyemeyeceğim. Buradan bir dönüş var mı yoksa çok mu zor artık?
Yok, her şeyden dönüş var. Ben, ben buna inanıyorum. Bakın, e, yirmi sene evvel e, A K P iktidar olduğunda Türkiye nüfusu altmış beş milyon, seksen beş milyon.
Hı hı.
yirmi milyon genç bir nüfus var. E, dinamik bir toplumuz, dinamik bir milletiz. Çalışkan bir milletiz. Ve her şeyin ötesinde bütün, bütün yediği darbelere rağmen bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyet ayakta. Toparlanır, toparlanır ve toparlayacak insanlar da var. İşte onlardan biri benim zaten. Onun için bu siyaseti yapıyorum. Onun için mücadeleyi veriyorum. yirmi senedir bu mücadeleyi veriyorum. Büyük maddi kayıplara uğrayaraktan verdim. Vermeye devam ediyorum. Ailem büyük maddi ve manevi zararlara uğramasına rağmen e, devam ediyorum. Ve biz Türkiye'yi kurtaracağız. Ve tekrar söylüyorum. Ve bunu inanaraktan, yürekten söylüyorum. Evet, özgürlük, zenginlik, hedef Avrupa Birliği diyorum. Ve üç sene içinde Avrupa Birliği ile tam üyelik anlaşması imzalanacak. beşinci senenin sonunda üyelik tamamlanmış olacak. Bunu benden başka yapacak kimse yok Türkiye'de. Ben size söyleyeyim. Siyaset arenasında çok iddialıyım bu konuda. Benden başka yapacak kimse yok. Tayyip Erdoğan yirmi senedir yapsaydı. Hiçbir şey söylemesin. yirmi senedir ne istediyse bu millet verdi ona. Ne istediyse verdi. Kaç tane seçim galibiyeti, kaç tane anayasa değişikliği, ne istediyse verdi. İki defa da Cumhurbaşkanı seçti. yirmi senedir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetme şerefine nail oldu. Herkese nail olmaz. Allah'ın sevgili kuluymuş. Okay? Ama artık defteri kapanıyor. Yani defteri kapanıyor, kariyer anlamında söylüyorum. Sakın yanlış anlama olmasın. E, kariyer anlamında defteri sona eriyor. Kariyeri sona eriyor Cumhurbaşkanlığında. Şimdi yeni bir dönem başlayacak. Türkiye'de yeni bir iktidar gelecek. Tamam mı? Yeni iktidardakilere bakalım. Yeni iktidar adaylarına bakalım. Ve Türkiye nüfusunun yüzde yetmiş beşi, genç nüfusun yüzde seksen beşi Avrupa Birliği'nde yaşamak istiyor. Bu net, bütün kamuoyu araştırmalarında çıkıyor bu. Çünkü özgürlük istiyor, zenginlik istiyor, refah istiyor. Bir dünya standartında yaşamak istiyor. Bunu Türkiye'ye ben veririm.
Peki, şöyle, siz muhalefetten, yani o şeyden, altılı masadan mesela de lafı açmışken, yani ona benzer, eee, işte altıdan masadan birisi aday olacak gibi b işte konuşuluyor. İşte, eee, politika olarak a ya çok aslında, eee, mutabakat metninde çok önemli, ya çok ciddi şeyler yoktu hani bana sorarsanız, yani ben baktığımda.
Bir felaket, bir felaket var.
Sadece
Bir felaket var.
eee, bin dokuz yüz yirmi bir konusu be beni açıkçası dikkatimi çekmişti ve şeydi böyle, na ne ne alaka olmuştum.
Evet, evet.
Bir Ali Babacan ağırlığı orada sanki farklı bir yere çekiyor o şeyi, eee, mutabakatı. Bilmiyorum siz katılır mısınız ya da farklı mı düşünüyorsunuz?
Ben iki, bu işin iki ayağı var.
Hı hı.
Birincisi, birincisi e, şu anda e, Cumhur İttifakı'nın e, meclise getirdiği, meclise getirdiği bu yeni seçim kanunu var.
Hı hı.
Ben bu kanunu yüzde yüz destekliyorum. Yüzde yüz destekliyorum. Bak. E, barajı yüzde bir.
Barajlar açısından mı? Baraj açısından mı?
Hayır, baraj açısından değil, baraj açısından değil, baraj açısından değil. Baraj yüzde yedi gözüküyor şu anda. Benim tahminim herhalde beşe inecektir diye bekliyorum.
Evet.
Beşe inerse daha iyi olur. Daha hakkaniyetli ve Avrupa'da da yüzde beş, Avrupa'da da yüzde beş.
Demokratik.
Daha demokratik olur. Yüzde yedide de olursa peki. Ya benim için beş veya yedi bizim için çok önemli değil. Ama önemli olan bir şey var. Birisi birisinin sırtına binip meclise giremeyecek. Çünkü ittifak toplamı ülke barajını aşmakta geçerli olacak. Eğer siz sadece ve sadece kendi iliniz seçim bölgesi açısından bakarsanız, seçim bölgesi açısından bakarsanız, diyelim ki A partisi ve B partisi ittifak yaptılar. İkisinin toplamı ülke barajını aşmakta geçerli olacak. Ama ve lakin seçim bölgesine geldiği zaman İstanbul birinci bölgeden bahsedelim. Her koyun kendi bacağından asılacak. Okay. Bu altılı ittifaktaki dört partinin sadece C H P'ye ve İYİ Parti'ye yük olmakta olduğunun deklarasyonu olacak. Bundan dolayı, bundan dolayı ben onların işine karışacak değilim. Ben bir vatandaş gözüyle baktığımda aa, birisi birisinin sırtında meclise giremeyecek. Ancak onun listesinden girerse girebilir. O kadar. Başka türlü giremez. Burada şimdi altı partinin baktığınızda eşit karar vereceğiz diyor. Siz eşit değilsiniz ki. Vatandaşın gözünde eşit değilsiniz ki. Yani şimdi kimse kusura bakmasın. Ben bir parti genel başkanı olarak belki başkaları hakkında konuşuyor durumda kalıyorum. Ama ve lakin bir gerçek var. Ortada bir Cumhuriyet Halk Partisi gerçeği var. E, e, dün kurulmuş e, Deva Partisi ile aynı oya sahip değil.
Peki
Gelecek Partisi'yle de değil keza.
keza aynen. Peki niye aynı şekilde değerlendirecekler? Tabii ki o onların kararıdır. Beni ilgilendirmez. Ben daha fazlasını söylemek istemiyorum bu konuda. Ama ve lakin gelelim bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na. Şimdi Sayın Babacan bundan aşağı yukarı dokuz on ay evvel yanılmıyorsam dedi ki anayasanın ilk dört maddesi de değiştirilebilir dedi. Değiştirilemez. Değiştirilemez. Şimdi ben buradan bir vatandaş sıfatıyla, bir vatandaş sıfatıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerine, genel başkanı ve sayın genel başkanı ve sayın yöneticilerine soruyorum. Bir vatandaş sıfatıyla soruyorum. Başka bir sıfatla sorma yetkim yok çünkü. Bir vatandaş sıfatıyla soruyorum. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası laikliği içeren bir anayasa değildir. Cumhuriyetin kuruluşundan önceki bir anayasadır. Ve din devleti esaslıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani ben yanlış mı anladım? Bu devleti biz kurduk diyen Cumhuriyet Halk Partisi laiklikten feragat mı etti? Ben bunu böyle anladım. Benim gibi anlayan birçok insan var. Yazıya, bu konuda köşe yazıları yazan yazarlar var. Lütfen Sayın Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerinden ricamız bizi bu konuda aydınlatın. Ayrılabilirsiniz. Eğer ayrıldıysanız bilmek vatandaşın hakkı. Ayrılmadıysanız yine bilmek vatandaşın hakkı. Vatandaşı lütfen bu konuda bilgilendirin. Daha fazlasını söylemek siyasi ahlak olarak bana yakışmaz. Burada bırakalım bu konuyu.
Peki.